Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası deniyoruz.
Evet.
Evde kendimiz Dubai çikolatası yapacağız. Acaba tadı nasıl olacak? Gördüğünüz üzere şimdi çikolatalarımızı eriteceğiz ama eritmeden önce size malzemeleri saymak istiyorum. Çikolatalarımız, içerisine evet kalıbımız, Nutella'mız, çok az bir miktarda süt.
Kalıbımız ve sütümüz ama biraz.
O zaman hemen çikolatalarımızı eritmeye geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar biz şu an zaten gördüğünüz üzere karıştırmaya başladık. Yani eritiyoruz şu an. Yani karıştırıyorum doğrusu. Ama tencere de çok sıcak. <laughs> Sütü çok mu geldi sanki ya? Of. Çikolata resmen diyor beni bir sal. <laughs> of sütü çok gelmiş gibi hissediyorum. Of, şu an çok kötü bir görüntü var. İşte hiç, hiç daha değil. Neyse arkadaşlar biz şimdi çikolatamızı eritip gelelim. Evet arkadaşlar biz hemen çikolatamızı erittik.
Evet bakın arkadaşlar kıvamına çok güzel.
Gördüğünüz üzere şimdi sizlere göstereyim. O çikolata değil. Gördüğünüz üzere biz burada çikolatamızı eritirken içine çok az bir şeycik Antep Antep fıstığı kadayıfımızın içine bir de ım, tahin koyduk. Şimdi kalıbımızın içine erimiş çikolatamızı dökmem lazım. Allah. Allah. İnşallah yayabilirim. Becerebilirim.
Arkadaşlar kalp yaptım.
Ama bir kaşıkla şöyle
Bakın çiçeğimiz. Şimdi kalbi açacağım.
güzelce hiç boşlukta kalsın istemiyorum aslında.
Al al al. Düzleştirdim kalbi.
Şöyle güzel güzel arkadan sen koy anne. Hmm.
Güzel.
Umarım olur.
Umarım.
Güzel olur yani.
Ama bence olacak leşi leşeli tutturduk.
Bir de tutturamıyormuşuz. Çok oldu. Çok çok oldu o çikolata. Çikolata çok oldu.
Evet çok oldu.
Ah.
Ama olsun çikolata meşinin ne de var.
Kenarlarına yaymadım ben. Kenarlarına da yayacağım. Ben şey ince bir dış katman ve içi bol dolgulu istiyorum.
Ben de o, o orası kıtır kıtırlardık. Kıtır kıtır. Arkadaşlar bakın çok güzel bir tane kalp yaptım. Çok güzel kalbim.
Yok daha koyma çikolata.
Anne.
Çok oldu. Çok çok.
Anne çok oldu daha korkma korkma.
Evet çok oldu.
Ama donmadan yaymalısın.
İnce bir dış katman istiyoruz. İnce bir dış katman yapıyoruz ama.
Tamam biraz acele et ki donmasın.
Yok ya donmaz yani. Dondurucuda bile yarım saate anca donuyorsa
Zorlaşır.
artanları hemen atayım.
Arkadaşlar ben de alanım lon boğacağım kalbimi.
Biraz gitti.
Kenarlarına yaydın mı?
Yaydım.
Bence alma. Bence iyi. Güzel diye düzle ve fıstığını koy şey e, kadayıfını. Eşit bir şekilde yay. Evet.
Bu şekilde olsun. Ee, ama şurada kenarlara yaymamışım. Buraları şöyle yapalım. Kaan ne oldu aşkım?
Bir anda annem altımdan gizlice geldiler.
Heh.
Ne?
Evet video içinde şakalar.
Kaptırdı beni.
Video içinde şakalar. Of hızlı bir şekilde yaymak istiyorum ama bir türlü eşitleyemiyorum ya.
Video işinde şaka.
Of beceremedim gitti.
Bize getirmedik. Olmazsa çok üzülürüm.
Kenarlarına yaymamışım tamamını. Onun için bir de kenarlarına yayayım bitsin.
Olmazsa ben çok üzülürüm.
Bunu dondurucu dondurucuya gönderelim. Dış katmanımız donsun. Hemen biz dondurucuya gönderip geliyoruz. Evet arkadaşlar biz zaten kadayıfımızı hazırlamıştık.
Kalp kaderimiz.
Çikolatamız dondu.
Bakın arkadaşlar kalp.
Hemen hemen. Tamam. O zaman kadayıfımızı döküp üzerine tekrardan bir kat daha çikolata koyabiliriz.
Kalbim. Gitti kalbim gitti.
Bütün kadayıfı döktüm içine.
Ama bor olacak. Eminim bor olacak.
Kadayıf yetmiyor mu? Hayır böyle bir şey olamaz bence.
Bence yeter.
Bence yeterli ya. Tamam. Az bir tık daha ince yapabiliriz.
Hayır.
Tamam. İnceltelim. Çok da kalın olmasın.
Şu geri kalanını da koy.
Evet dibini de sıyıralım. Bir kaşıklık daha dibi var sonuçta. Kıtır kıtır şu an o kadayıf.
Olacak, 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 olacak.
Kadayıfımızı zaten biz önden kavurmuştuk.
Bence yeşil, yeşillik çok iyi gözüküyor.
Kadayıfımız kavrulmuş yani. Tamam. Zaten üzerine az bir şeycik antep fıstığı dökmüştük ya zaten. Onun yeşilliği de görünüyor.
Arkadaşlar bugün çok mutluyum.
Bu geriye kalan da zaten sıcak suda beklemişti.
Arı olacak galiba.
Şu an
Galiba olacak.
evet.
Öf. Olduğunu çok eminim paradan.
Çikolatamız arttı. Onu da tabii ki de israf etmeyeceğiz.
Onu da yiyebiliriz.
Aa hayır hayır hayır. Evet bununla dağıtabiliriz. Bunu dağıtalım şöyle yavaş yavaş.
Yavaş sakin.
Hakim bir şekilde.
Anne çok güzel hatırladım bu arada.
Allah'ım yarabbim.
Hayır, muaf olabilir hepsi.
Niye niye mahvolsun?
Ama olacağına eminim. Mart da olabilir ama.
Yok mahvolmaz.
Oo, olmayacak adam. Lafımı geri alıyorum.
Tamam bu kadar yeterli olur bence bu kadar çikolata dağıtalım.
Ya, ya benim şimdiden değişim geldi abla senin.
Çikolatasını güzelce. Şu an kırılmasının bir önemi yok zaten. Şu an hala erimiş bir çikolata var üzerinde. Şimdi arkadaşlar size de göstermek istiyorum bu arada.
Yiyeceğim. Ama dökülür arkadaşlar. En son size göstereceğiz ve tadı çok güzel olacak. Eminim. Kardeşim.
Ama dökülsün istemiyorum. Bu şekilde gördünüz umarım. O zaman biz şimdi bunu buzluğa atalım. Ve birkaç saat sonra yemede görüşürüz. Arkadaşlar biz bunu dondurduk. Yani bir gün boyunca buzlukta beklettik. Şimdi tadım kısmına geçtik.
Ben çok merak ediyorum. Çabuk al.
Açıyorum. Gördüğünüz üzere dondu bu.
Bence bol dolgulu. Ben gördüm akşam arkadaşlar. Gördüm. Çok iyi gördüm. Uy.
Açamıyorum şu an. Çıkaramıyorum. Korkuyorum. Of çıkmıyor.
Arkadaşlar çok meraklıyorum.
Anne çıkmıyor. Yardım eder misin? Ve ecüş bücüş oluyor şu an. Bence plastiği yağlamalıydık.
Tamam olsun. Öyle de hiçbir şey olmaz.
Ah.
O kadar uğraştık ama.
Ah. Ay gitti güzelim çikolata. Dur, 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 dur. Tamam.
Aa.
Kıramadık bile. Kıramadık bile. Bak şimdi, bakın şimdi.
Arkadaşlar bu ne be?
Kaan bak bakalım tadına ablan oruçlu.
Evet.
Tadı nasıl?
Hmm.
Güzel mi? Önemli olan görünüşü değil ama tadı yani. Çıkaralım burayı da böyle.
Evet. Önemli olan o değil. Ya hayır.
Bence bir dahaki yapışımızda.